Oğlum bu ne lan? Bu hala duruyor. Yeni odalar eklenmiş lan. Burası yoktu mesela.
Hello?
Aa, burada password istiyor.
What is working animatronics?
Oh!
We might have an idea.
Allah cez... Altıma sıçtım.
Could have to be honest, from that moment, I thought that it would never happen.
Buraya. Böyle kapıyı kapatıyoruz. Phone Guy susar mısın ya? Nasıl kapatıyorum seni? Bak sadece kamerayı oynatma var. Oyun çok durgun bir şey olacak gibi yani. Fırtına öncesi sessizlik gibi bir şey şu an. Osurmalık bir durum ya.
You know that the animatronics do not move for pure magic.
Chica yok. Chica yok. Bonnie de gitti. Oha, hareket ediyor ha. Güzel. Güzel yap. Orospu evladına bak. Ya kanka yapma şunu bak. Kanka. Kanka. Bir dakika dur. Orospu evladı seni. Kanka. Kanka. Oy abi. <laughs> Altıma sıçtı. Evet sevgili YouTube. Hepiniz hoş geldiniz. Bu sefer Valorant'tan farklı yepyeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyorum keyifleriniz yerindedir. Şahsen ben iyiyim. Umuyorum oyunun sesi benim sesimi kesmiyordur diye düşünüyorum inşallah. Bugün farklı bir oyun olarak Five Nights at Freddy's Plus ile karşı. Bir Five Nights at Freddy's hayranı olarak bu oyunu bekliyordum. Şimdi oynama zamanı. Evet. Çok fazla uzatmadan New Game diyorum, başlatıyorum. Tiplere bak la bu arada. Bak şimdi bu Foxy, bu Chica, bu Bonnie, bu da Freddy. Oğlum Foxy çok korkunç olmuş bu arada ya. Evet. O zaman hadi bakalım başlayalım. Ben oyuna başlarken de siz bu videoyu beğenip kanala abone olursanız beni gerçekten desteklemiş olursunuz. Sizin beğenileriniz benim için çok önemli. Ne kadar çok beğenirseniz algoritmada o kadar çok öne çıkıyoruz. Bu gerçekten bu kanal için çok önemli bir adım. O zaman hadi bakalım başlayalım. Buyurun. New Game. A local pizzeria needs a private detective to investigate a mysterious murder that occurred 2 weeks ago. The owners of the pizzeria need help to bring back... Ha, okey. Okey baba. Evet şimdi bu ne babacım? Ghost detektörü aktif etmek için X'e bas diyor. Ne yapacağım ben şimdi burada? Ha. Ne yapacağım hala anlamıştım bak. Işık yanıp sönüyor. Bunu konuşalım. Ha, ışığın yanıp söndüğü yere ışığı tutacağız. Bir şey dalmasın lan bize. Tamam, mantığı anladım. Ben hızlı hızlı bir tarayayım baba burayı. Bak burada bir ışık. Heh. Güzel. İyiyiz. Bak burada Five Nights at Freddy's'ten önce çıkan şu köstebek oyunu da var. FNAF'tan önce <coughs> FNAF'tan önce çıkmıştı bu oyun. Ünlenmemişti ama FNAF ünlendi işte. Nasip FNAF oldu. Tutuyorum ışık. Ne oluyor öyle? Tamam. Bir şey gelecek diye korkmaktayım. Bilmiyorum. İnşallah gelmez. Bu arada video beğenildi mi? Onu unutmayalım, o beğeni olma eylemini. O çok önemli.
Bak buraya kadar. Heh. Geldim. Bak burada da var. <coughs> İyiyiz. Başka nerede var? Bak burada bir. Tamam. Bu kadar mıyız? Götoş yürüyor. Nasıl yapalım? Aha başladı. Oğlum bu ne lan? Bu hala duruyor. <laughs> Yeni odalar eklenmiş lan. Burası yoktu mesela.
Hello, you're lying.
İyiymiş abi. Aa, burada password istiyor.
All in all, what is the sense of your being in this place?
Ne olabilir? Mesela 1987.
2 weeks ago, one of our security guards working the night shift died working animatronics.
Yok. Oh!
We might have an idea who could have initiated this incident.
Allah cezası. Altıma sıçtım.
A few years ago, we had a completely different pizzeria, but still filled with animatronics.
Tiplere bak. Oy.
Now, the crowd with the old animatronic.
Oğlum kameram olsa var ya.
Those robots standing on stage right now are those.
Nasıl tepki verdim görüyordunuz ama kamera yok. Fakirim işte oğlum, ne yapayım? Kameram yok ya. Böyle.
To be honest, from that moment, I thought that it would never happen.
Böyle kapıyı kapatıyoruz. Phone Guy susar mısın ya? Nasıl kapatıyorum seni? Ya oğlum Phone Guy seni kim ciddiye alır ki Allah aşkına Five Nights at...
For one reason, as I understand it, you're a pro at this, because looking for all sorts of mystical bastards is your job.
Hiç Five Nights at Freddy's oyunu da ciddiye alamıyorsun yemin ediyorum ya. Bir sus.
Next day.
Bak burada saati gösteriyor. Saat 1:30. Buradan ışık yakıyoruz. Acaba şifre ne? Onu bir merak eyledim ben. Bu arada şarj çabuk bitiyor. Bence burada bir yerde gözüküyor o şifre. Gece 1 diye biraz durgunuz. Nasıl yapalım onu? Bunu nasıl yapalım? Işık da tutamıyoruz değil mi? Bak sadece kamerayı oynatma var. Yalnız Bonnie'yi gerçekten çok korkunç yapmışlar. Yapan arkadaşı tebrik ediyorum bu arada harbiden. Bak Freddy... Öyle Freddy yani. Bekleyelim abi biraz. Şarjımız bitmesin. Foxy'yi de çekle. Foxy'yi de çekledim. Bak Foxy'de kamera dönmüyor mesela. Burada da kamera dönmüyor. Burada dönüyor mesela. Safety tips. Koşma, bağırma, çığlık atma, tuvalete sıçma. Tuvalete sıçma mı? Ha yok lan, zemine sıçma. <laughs> Tuvalete sıçma. Tuvalet zaten sıçmak için yapılmadı mı oğlum? Benim çevreye gel ama. Devam edelim okumaya, dur. Annenle kal. Yani annene yakın dur yani. Freddy'ye dokunma, ona vurma. Karanlık gelmeden önce ayrıl. Diyor. Ne oğlum bunlar zombi mi karanlıkta şey oluyorlar? Vallahi iyi. Güzeliz. Ama şarj harbiden hızlı bitiyor. Aras. Ben şifreyi merak ediyorum, acaba o şifre ne? Nasıl bulabiliriz? Belki de ilerleyen gecelerde bulacağız o şifreyi. Orasını Allah biliyor. Bir de oyunun yapımcısı biliyor. <coughs> Bir de oyunu bitirenler biliyor tabii. Şu an durgunuz. Acaba Golden Freddy var mı? Varsa nereden çıkacak? Yani oyunun ben yabancısıyım şu an. Mesela Golden Freddy normalde burada çıkardı.
Şuralarda bir yerde çıkardı. Gülerdi. Çıkardı. Osurmalık bir durum ya. Vallahi çok durgun geçiyor ya. Sıkıldım. Birinci gece kolaydı be. Acaba başka bir karakter daha var mı? Mesela bak burada Puppet var. Puppet olabilir mi acaba? Gizli bir şekilde bize gelebilir mi? Oğlum! Ya kanka. Korkutmayın beni ya. Yemin ediyorum çok korkunç yapmışlar ya. Bir şey var orada. Yok ben paranoyum kanka. Bence Golden Freddy burada gelecek. Çünkü şey var. Freddy'nin resmi Golden Freddy olunca geliyordu Golden Freddy. Oyun çok durgun bir şey olacak gibi yani. Fırtına öncesi sessizlik gibi bir şey şu an. Tamam saat 5. İstediğin kadar harca. Acaba ne olabilir ya? Allah! Allah'ım ya kendi kendime kapattım ya. <laughs> Kamera kendi kendine kapandı. Altıma sıçtım. Tamam birinci gece öyleydi kanka. Bence Golden Freddy dediğim gibi burada çıkacak. Şurada. Çıksa çıksa burada çık. Evet. Hop 6. Evet. 6. Vay güzel. Güzel efekt. Yani güzel geçiş şeyi. Devam. Durmak yok. Yola devam. Evet. Tamam. Bak şimdi ikinci geceye geldik ya. Bir şeyler olabilir. Bence Puppet gelir burada ya. Bu anomali çünkü bir şey yani, anladın mı? Kanka! Hızlı yapmam lazım. Bence anomalileri zamanında bulamazsak dalacak bir şey bize yani. Bence. Böyle yapsak. Tamam. Bak burada bir tane var. Bir tane daha. Arda arda çıktılar. Bak bu sefer hızlı taramam lazım. Bence bir şey dalar ya bana. Acaba Golden Freddy mi gelir? Ben sadece yorum yapıyorum şu an. Gözünü seveyim tara. Evet. Gel ikinci gece. Gel oğluşum gel. Evet selamun aleyküm. Krallar. Şimdi bu sefer biraz daha dikkatli olmamız lazım. Chica gitti.
Hello? Hello, hello?
Chica yok. Bu kadar hızlı olacağını düşünmemiştim.
Really good. You know that the animatronics do not move from their man simply would not be.
Chica yok. Chica yok. Bonnie de gitti. Chica yok.
It turns out good luck.
Ben Chica'yı bulamadım. Chica yok. Chica o zaman mutfakta. Chica'yı bulamadım çünkü. Nasıl yapalım onu ya? Ama mutfakta olsa ses çıkarır. Mutfak sesi çıkarır. Mutfak burası. Bura ne acaba? Password istiyor. Bonnie de gitti. Bu Bonnie mi? Bir şey göremiyorum ki. Ha Bonnie burada. Selamünaleyküm kral. Ne yaptın? İyi misin? Chica yok. Chica eski FNAF'ta sağdan çıkardı. Sağ al. Sağ kapıdan saldırır bu. Oha hareket ediyor ha. Güzel. Güzel yaptı. Ananı orospu evladına bak. Ananı sikik. Altıma sıçtım kanka. Lan hiç beklemiyordum. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Vallahi çok iyi yapmışlar.
Öldüm yemin ediyorum ya az önce. Canımı verdim az önce. <laughs> Bak karakterlerin hareket etmesini sevdim. Jumpscare'ları da sevdim. Yani. <laughs> Chica mutfakta galiba şu an. <laughs> Ya kanka yapma şunu bak. Hiç beklemiyorum. Chica şu an mutfakta. Oğlum keşke bir kameram olsa ya. Webcam'i falan ama yok. Selamünaleyküm. Bonnie nerede? Bonnie burada. Ben çok korkuyorum şu an. Foxy'yi bir çek desene. Foxy geliyor ha yolda. Gerçekten helal olsun. Çok güzel yapmış. Kim yapmışsa. Kanka! Kanka! Ha, Bonnie burada. Foxy peki koşturacak mı gene buradan? Bir gülme sesi aldım. Bir Golden Freddy sesi galiba o. Kanka geliyor. Freddy de yok. Oğlum Freddy. Bir dakika dur. Orospu evladı seni. Özür dilerim ama. <laughs> Hı, o. Öyle gülüyor. Aa burada Freddy. Korktum ya. Ses duydum. Kanka. Kanka. Yemin ediyorum çok gerildim. Kanka! Kanka! Yemezler. Koşuşa bak götür. Bitti mi Foxy? Çok zor kanka. Freddy. Kapat abi. Freddy dibimdi çünkü. Kapatmasaydım gelecekti bu arada. Saat. Heh. Oy abi. <laughs> Altıma sıçtım. Güzel. Şşş, yalnız harbiden korkunç ha. Vallahi korkunç. Şimdi biraz ekstraya bakalım. Ekstrada neler var? Ya ekstrada karakterlerin şeyleri var. Hani şekilleri falan filan. Mesela bu Freddy. Freddy'yi böyle yapmışlar. Bu da Bonnie, Chica. Oha Chica'ya bak. Bu da Foxy. Foxy harbiden korkunç olmuş. Tebrik ederim yani. Bu ne abi? Modern Original falan. <coughs> Ha bunlar işte screenshot'tır, karakterlerin şeyleridir falan. Hani nasıl yapıyorlar falan işte. İyiymiş abi. Custom Night da var mesela. Yani durum böyle sevgili YouTube. O zaman ben iki gecelik şimdilik böyle çerezinden bir tane video yapayım dedim. Şimdilik ikinci gecede kalalım. İkinci geceyi bitirdik. Üçüncü gecede görüşmek üzere diyorum. Yani ilk iki gece güzeldi. İkinci gece harbiden güzeldi birinci geceye nazaran. Öyle kısa çıtırından çerezinden bir tane video olsun istedim dediğim gibi. Umarım oyunu beğenmişsinizdir, videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Beğenileriniz gerçekten benim için çok önemli bu arada. Yani beğenileriniz olmasa ben şu an bir hiçim, öyle söyleyeyim yani. Çoğu kişi beğenmeyi unutuyor ama hani beğenenler en azından. Bir beğeni atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.